Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, şok eden Rusya önerisi geldi. Putin'i kızdıracak. Eski Polonya Cumhurbaşkanı Lech Walesa, Rusya'nın bir iç isyanla parçalanması gerektiğini söyledi. Rusya eski Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarına tepki gösterdi. Polonya'nın Nobel Barış Ödülü sahibi eski Cumhurbaşkanı Lech Walesa, Rusya'daki halklar iç isyanı başlatmalı, NATO desteklemeli açıklaması yaptı. Walesa, Batı'nın Ukrayna'yı özgürleştirmekten çok daha fazlasını yapması gerektiğini savundu. Fransız basınına demeç veren Polonya eski Cumhurbaşkanı, Batı Ukrayna'da bu savaşı kazansa bile gelecekte Rus tehdidi sona ermeyecek dedi. Rusya'da çıkabilecek iç isyanın NATO tarafından desteklenmesi gerektiğini söyleyen Walesa, bu şekilde Rusya nüfusunun 50 milyona düşürülerek Batı için tehdit olmaktan çıkabileceğini söyledi. Rusya'dan Walesa'nın sözlerine ilk tepki Duma Uluslararası İlişkiler Komitesi'nden geldi. Rusya Liberal Demokrat Parti lideri ve Uluslararası İlişkiler Komitesi Başkanı Leonid Slutsky, NATO ve Batı'nın arzuladığı silahlı ve kanlı darbeler Rusya'da olmayacak diyerek Walesa'ya cevap verdi. Suriye, Libya, Afganistan ve Irak'taki görüntüleri Rusya'da göremeyecekler diye konuşan Slutsky, Rusya'dan ziyade artan enerji ve gıda fiyatları yüzünden Varşova, Brüksel ve başka Avrupa şehirlerinde bu tür görüntülerin ortaya çıkabileceklerini iddia etti. Eski Cumhurbaşkanı ise Rusya'dan haritadan tamamen silinmesi için Rusya'nın NATO'nun desteğiyle bir iç savaşa girmesi ve Putin dahil tüm yönetimin alaşağı edilerek yeniden bir Rusya inşa edilmesi gerektiğini savundu. Kıymetli dostlar, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.